Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi, kaldığım yerden devam ediyorum. E, videolarımı izliyorum. E, eşim yine evdeydi. E, şu an tıraşa gitti. E, birkaç video izlemiştim. Şimdi tekrar devam edeceğim. E, soğuk baklava almıştık. Onu yiyeceğim. Kahvemi içiyorum. Şöyle. E, böyle devam edelim o zaman.
Önce kalemi al abi, şunun altını çiz. Yetersiz ve kalitesiz uyku anlamına gelir. Bak, yetersiz uyku, kalitesiz uyku. Hani bu gece yatağa yatarsın, sağa döner, sola döner, yastığı bacağının arasına alır, yorganın soğuk yerini vuracağım der. Saçma salak ilkokul aşkı, verdiği borçlar, yapamadığı saçma salak davranışlar, her bir bok aklına gelir de uyuyamazsın ya bir saat. Senin de insomni var. En kötüsü ne biliyor musunuz insomnilerde? Eğer insomniyseniz gece sık sık uyanırsınız. En büyük problem bu zaten. Bu ki uyudunuz. Uykuya daldın. Gece sürekli uyanır. Bir saate bir uyanır, iki saate bir uyanır, gece uyanır, ikide tekrar uyuyamaz. En kötüsü de insomnidir. Bir de şunu unutmayın arkadaşlar. Bak şunu unutma. Bütün uyku bozuklukları arasında en fazla görülen insomnidir. Bakın. Bütün uyku bozuklukları arasında en fazla görülen insomnidir. Unutma bunu bak. Bütün uyku bozuklukları arasında en fazla görülen insomnidir. İnsomni nedir? Uykusuzluktur. Uykusuzluk. Şimdi bana soracaksınız hocam ben de bazen uyuyamıyorum. Sen insomni değilsin. Öyle bir şey değil. En az üç ay sürecek. Yani en az üç ay sürecek sen gece uyanıyorsun sürekli. Gece uykuya dalamıyorsun. Uyu, dalsan bile uyusan bile sürekli uyanıyorsun. ikide uyanıyorum, iki kırk beşte uyanıyorum, dört yirmi beşte uyanıyorum, dört otuz altıda uyanıyorum, dört ellide uyanıyorum, dört altmış yedi olmaz, beşe devrede, beş sıfır yedidir onun adı, beş sıfır yedide uyanıyorum. Sürekli gece uyanıyorum. Şimdi sana soruyorum. Sen gece bu kadar uyandığın zaman kalitesiz ve yetersiz uyku uyumuş oluyorsun. Sabah ne olur? İşte bunlarda dinlenmiş hali yoktur. Çok yorgun, çok yorgun. Baş ağrısı olabilir, eklem ağrısı olabilir, yorgun, bitkin halleri var. Tamam mı? Neymiş insomnia? Uykusuzluk demekmiş. Uyuyamam. Gece sık sık uyanma. Uykuya dalmada güçlük. Gece uyanınca tekrar uykuya yine dalamıyor. Yine güçlük çekiyor. Ve kalitesiz bir uyku, yetersiz bir uyku uyuyor. Sabah bunlarda eklem ağrısı olur, yorgunluk olur, bitkinlik olur. Tamam mı? Agresif olur bunlar. Uykuyu alamayan insan çok. İnsomniyanın en büyük tetikleyici unsuru stres ve kaygıdır. Bak, size aslında süper bir şey anlatacağım da yemin ediyorum anlattığım şeyleri anlayacak mısınız? Onun korkusuyla her türlü bilgi veremiyorum. Bak yazı yazma, not almaya çalışma. Sadece anla. Bak senin en büyük problemin ne biliyor musun? Benim ağzımdan çıkanlara not almaya çalışıyor. Fukara işi yapma. Dinle bak. Yaz sana bunu. Bütün uyku bozuklukları var ya, seminer gibi düşün. Bak seminer gibi düşün. Seminere geldin, bana para verdin bak. Bütün uyku bozuklukları ikinci rahatsızlıklardır. İkinci rahatsızlık. Ne demek biliyor musun? Mesela depresyona girersin, insomni ortaya çıkar. Kaygı bozukluğu vardır, yaygın kaygı bozukluğu. Oğluma bir şey oldu mu? Kızıma bir şey oldu mu? Ama ona bir şey oldu mu? Uykusuzluk, insomni olur. K P S S alacağım, sınav araç, doksan gün kaldı, seksen üç gün kaldı. Ya başaramazsam, ya yine rezil olursam, ya yine evde kalır. İşte depresyon, kaygılar, travmalar hep uyku uyanıklık bozukluklarına neden olurlar zaten. Yani uyku ve uyanıklık bozuklukları aslında bir sonuç olarak ortaya çıkar diğer hastalıklar sonrasında. Anladınız mı? Birçoğunuzda kaygı ve depresyon varsa bu insomni falan eşlik eder zaten.
Anladın? Hipersomnia. Hipersomnia. Aşırı uyuma yaz yanına yaz. Fazla uyuma. Aşırı uyuma. En son uykuyla ilgili çocuklara neler yapılır anlatacağım. Tamam mı? Hipersomnia. Bak şimdi iyi dinleyin. Hipersomnia aşırı uyuma demektir. Aşırı uyuma demektir. Bu ne demek? Atandınız ya özellikle. Siz yani atandığınız zaman çocuk gelince bu fen eğitimi, hadi bakalım bugün Montessori'ye uygunmuş, hayır Recep'le uygulanacak. Bugün buna planlayıp değerlendirme böyle mi olacağını düşünüyor? Hayır. Okula başladığınız zaman atandığınız zaman ya da özelde çalışırsanız. Hocam Ayşe bana vurdu. Saldırganlık. Bir ay iki üç kişi ağlayacak, sınıfa girmeyecek. Ayrılık kaygısı, okul fobisi, tırnak yiyen çocuk, çocuk olacak, bir de altına işeyecek. Anladın mı? Sen bunlarla ilgileniyorsun. Evet hadi bakalım fen eğitimi ne oldu? Lan oğlum işte çim kafa falan yapıyorum. Fasulyeyi bir oradan oraya oradan. Yani sen Fatih'in orada atının ismini falan çeşnici başı. Tamam. U Z B'leri anlatmayacağım. Tamam, bunları anlatmıyorum. Depresyon bozukluk bana geldi. U Z B'lerine bakın tamam mı? Tam bana kısmında ara vereceğim. Ya size U Z B'leri anlatacağım. Bakmayacaksınız. Yemin ediyorum bakmazsınız. Ya kalem arayın. Benim olmayan dersi anlatıyorsunuz ya. Güvenemiyorum ki abi. Yemin ediyorum güvenemiyorum. Bir saattir ders anlatıyorum. Uyku terörü ne diye soruyorsunuz ya. Uyku terörü gece korkusunun diğer ismi arkadaşlar. Gece korkusu, gece kabusu, uyku terörü. Üç eş anlamı. Mesela beyaz, ak, siyah, kara gibi. Kırmızı, al gibi yani. Non R E M. Sol tarafa R E M yaz, sağ tarafa non R E M yaz. Haç işareti yap şuraya. Artı işareti, haç işareti. Neyse işte. Hocam neden artı haç işareti? Tamam mı? Yazdınız mı? İkiye böldünüz mü? Şuraya evre bir yaz şöyle. Boşluk bırakma. Evre bir, boşluk, evre iki, boşluk, evre üç. Şurada evre dört. Evre dört R E M'in kendisi. Evre dört R E M'in kendisi. Non R E M üç ayrılır. Önce bunları yaz bekle. Non R E M evre bir, evre iki, evre üç. Bir cümle boşluk kalsın. Evre dört de R E M'in kendisi. R E M rüya gördüğünüz yer ya. Non R E M rüya görmediğiniz yer. Tamam mı? Rüya yok. Hızlı göz hareketleri yok yani. Rapid eyes momentum. Evre bir hani şu yatağa böyle şöyle düşün bak. Bak. Bilim canavarı. Bilim canavarı. Bak bu benim yatağım. Nerede yatağım? Yastık işte. Bu benim yastığım, tamam mı? Normalde akşam çok yoruluyorum. Ben online ders alıyorum işte. Çocuk, çocuk uğraş. Bakkal bana biliyoruz. Ebeveyn olmak çok zor. Tam yatağa böyle yastığını başını
Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Yine birkaç tane video dinledim ve şu an yemek yiyorum. Makarna yaptım. Makarna yiyeceğim. Kimler nereye kadar geldi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Ben kendimi çok geride kalmış hissediyorum. Umarım öyle değildir. Şu an Ö A B T videolarını izliyorum. Eğitim bilimlerini de yarın izleyeceğim. Hmm, çarşamba günü dersler devam edecek. Çarşamba mı perşembe mi? Yetişirsem inşallah onlarla birlikte ben de devam edeceğim. E, tarihe de yarın başlarım diye düşünüyorum. Yani inşallah tarihe de başlarız, devam ettiririz. Dediğim gibi sıfırdan başlayacağım çünkü tarihe. Bakalım hakkımızda hayırlısı arkadaşlar.
Hocam hemen başlamasanız olur mu? Kütüphaneye gidiyorum. Telefondan mı dinliyorsun beni? <laughs> Hadi ufak ufak başlıyoruz zaten. İki dersimize veda ettik. Gelsin yenisi dedik. Üçüncü dersimize beraberiz. Ee, Ceren Pınar Akbulut. Yüzünüz gülünce aşırı rahatlıyorum. Tamam arkadaşım. Aklıma var. Ya şöyle bir hava oluştu ya. Ben gülmem. Efendime söyleyeyim. Böyle bir hava oluştu maalesef. Ha, pişman değilim tabii de. Ya herkes aynı, ayna misali. Nasıl gördüğüne göre. Aynen, Legolarla anlatmışsınız. Ha, akşamki gruba mı? Aynen. Akşamki gruba Legolarla anlattım bir yere. Ya Aytaç Hoca bize böyle dedi. Aytaç Hoca şöyle dedi. Ulan dedim Aytaç Hoca'ya yayına bağlayacağım. Arkadaşlar kim ne dediyse, kim ne yapıyorsa boş ver. Tamam mı? Herkesin derste söylediğini ilgili hocaya sor. Ben bir şey mi söyledim? Anlamadım. Gel o dersi ben anlatsam bana sor. Aytaç Hoca bir şey mi söyledi? Çünkü biz bu sıkıntısını yaşıyoruz. Her sene. Bu sene hastayım. Efendime söyleyeyim. Adam da aynı şeyi anlatıyor. Ben de aynı şeyi anlatıyorum. O farklı bir örnekle anlatıyor. Ben farklı bir örnekle anlatıyorum. Zannediyor ki farklı şeyler söylüyor. Değil. Tamam, sıkıntı yok Ceren Hocam. Ben hani genel söyledim. Şimdi dersi de ufaktan tanıtalım, dersimize geçtik. Program dersi. Arkadaşlar bir okul öncesi öğretmeninin başucu kitabıdır.
Biliyorsunuz. Çünkü merkez bir, merkez iki, sınırlar kesin ayrılmış. Şimdi elimde şöyle bir şey buldum. Şöyle bir şey buldum. Sizce ben bir öğrenci olarak, ana sınıf öğrencisi olarak bunu buraya mı koyarım, buraya mı koyarım? Birinciye mi koyarım, bir burası, ikiye mi koyarım? Bire koyarım. Niye? Mantıken bakarım. Derim ki bir sınır var burada. Burası bariz kitap merkezi, burası da bariz blok merkezi. Bana bunu düşündürten tek şey sınırın olması. Ve ben bunu alırım, bire koyarım. Peki. Eğer ki sınırları bu şekilde yok edersek, yani burada hiçbir şekilde sınır görünmezse, sınırımız bizim şu çizgiydi ya, şeritti ya, görünmüyor. Elime böyle bir şey geçti. Ben bunu bire de koyabilirim, ben bunu ikiye de koyabilirim. Çünkü haklıyımdır. Kimse bana da kızamaz. Niye kızamaz? Ben bir çocuk olarak şunu derim. Mesela bunu aldım buraya koydum. Normalde buraya koymamam lazım. Burası kitap merkezi. Ama ben bir çocuk olarak şunu diyebilirim. Ya belli değil ki yani, ne bileyim. Hepsi bir arada duruyor gibi. Sanki burası komple bir merkeze dönüşmüş gibi. Sınır kalktı. Sınır kalktığı için ne bileyim yerde mesela ne buldum? Şöyle bir kitap buldum. Şöyle bir kitap buldum. Okudum, okudum, okudum. Normalde sınırlar kesin ayrılsaydı bunu buraya koymam lazım. Kitaplar burada. Ama
Evet arkadaşlar, saat ona geliyor. Videoyu burada bitiriyorum. Ee, biraz kitap okuyup ondan sonra yatarım. Şu an dizi izliyorum. Ee, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.